Herkese selamlar. Platform tanıtımlarına kaldığımız yerden devam ediyoruz. Bugünkü tanıtmak istediğim platform ise Placeit platformu. Başlat diyelim ve platforma hemen geçiş yapalım. Platform şu an açıldı. Limitsiz bir hesabın içerisindeyiz şu an. Placeit'te birçok farklı aslında içerik mevcut. Örneğin şuradan baktığımız zaman mockup'lar mevcut, tasarımlar mevcut, videolar mevcut. Aynı zamanda böyle Twitch, YouTube tarzı platformlara ait kapak fotoğrafları, canlı yayın araçları tarzında birçok farklı aslında içerik mevcut. Şöyle biraz detaya inmek istersem eğer şuradan örneğin uygulama videolarına giriş yaptım. Bu şekilde mockup'lar mevcut. Şöyle ineyim. Gerçekten bunlar zaten e, yüksek kaliteli, yani e, çok yüksek çözünürlüklü videolar. Herhangi bir şekilde sıkıntı yaşayacağınızı zaten düşünmüyorum ben. Onun dışında tişört videolarına geçiş yapayım. Örneğin bir tişört tasarım yaptınız ve bunu e, canlı bir manken üzerinde sunumunu yapmak istiyorsunuz. Gördüğünüz gibi buradan şu şekilde buraya e, tasarımınızı yükleyerek çok güzel bir şekilde sunumlarınızı yapabilirsiniz. Aslında yaptığınız işin kalitesini yükseltmenizin e, bir yol, yollarından bir tanesi diyebilirim yani bu tarz yerleri kullanmak. Onun dışında gaming diyelim, e, Twitch panel diyelim. Burada gördüğünüz gibi e, Twitch ile alakalı işte abone ol e, hakkında tarzında e, farklı farklı e, banner tarzı tasarımlar mevcut. Bunları indirip e, Photoshop ya da Illustrator üzerinde düzenleyerek kullanabiliyorsunuz. Daha sonrasında tasarımlar kısmına geçiş yapmak istiyorum. Burada da farklı farklı tasarımlar mevcut. Şu sol tarafta zaten birçok e, kategori mevcut. Hemen şöyle bakıyorum. Örneğin Instagram Post Template kısmına geçiş yapalım. Gördüğünüz gibi buradan direkt download diyerek indirebiliyorsunuz. Bunun üzerinde değişiklikler yapabiliyorsunuz. Örneğin bunu değiştirebiliyorsunuz. Arkadaki desenleri değiştirebiliyorsunuz. Rengi değiştirebiliyorsunuz. Birçok şey aslında burada size e, yapma imkanı sunuyor. Zaten bu Envato'nun bir e, kuruluşu. O yüzden kaliteli diyebilirim yani. Envato kaliteli olduğu için burası da otomatik olarak zaten kaliteli oluyor.
E, logo yapma aracı var. Buraya artık markanızın ismini ya da e, herhangi bir konuda isim girerek ileri dedikten sonra sizden bazı bilgiler alıyor ve bu bilgiler ışığında size e, logo örnekleri sunuyor. Bunları kullanmak ya da kullanmamak tabii ki sizin tercihinize bağlı. Eğer hoşunuza giden logolar olursa hemen ben basit şöyle iki üç dakikada bir logo yapayım, onu hemen kullanayım derseniz buradan zaten e, kolay bir şekilde bu işlemi de gerçekleştirebiliyorsunuz. E, Placeit bu kadarlık. Yani tanıtımım bu kadar. Zaten e, placeit nokta net diye e, girdiğiniz zaman web sitesine bu şekilde inceleyebilirsiniz. Eğer gerçekten bu platforma ihtiyacınızın olduğunu düşünüyorsanız poizoi nokta com üzerinde premium hesaplar sayfasına giriş yaparak oradan yüz elli T L'ye buraya yıllık olarak abone olabilirsiniz. Zaten e, herhangi bir uzaktan sunucu yardımıyla giriş yapmıyorsunuz. Tamamen kendi bilgisayarınız üzerinden. Örneğin biraz önce ne yaptım? E, giriş yaptıktan sonra Placeit, e, hesabını seçtim. Başlat tuşuna bastım ve yeni, e, bir sekmede, tarayıcıda benim hesabım açılmış oldu. Yani meşakkatli değil veya başka bir bilgisayar üzerinden, e, ya da başka bir sunucu üzerinden girip de bunu indirmenize gerek yok. Hemen saniyeler içerisinde giriş yaparak buradan istediğiniz, e, içerikleri indirip kullanabilirsiniz. Bir sonraki tanıtım videolarında görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın.